Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine gezeceğiz çünkü izin günüm yine ve <laughs> gezmemiz lazım. Uzun zamandır görüşmediğim, çok özlediğim bir arkadaşımı ziyarete gideceğiz. Yasemin gelip beni alacak. Ama geç kalıyorum sanırım şu an, o yüzden hızlı hızlı hemen çıkmam gerekiyor. Ama size kombinimi de göstereceğim birazdan. Şimdi giderken bir şeyler alacağız. Hem ev hediyesi olarak hem de zaten hep birlikte yiyecek falan almayı düşünüyoruz. Yasemin'inki bir tık farklı sanırım. O daha uzun süreli kullanabileceği bir hediye alıp gelmiş. Ama şimdi geri dönerken ben daha yeni alacağım. Hani dediğim gibi yenilebilecek bir şey olursa bence çok güzel bir hediye olur. Çünkü en güzel hediye yenilebilen bence. <laughs> O yüzden hızlıca onu alalım. Sonrasında gidelim. Biraz uzak oturuyorlar bize de. Hani olabildiğince çok zaman geçirmek için hızlı hızlı hareket ediyor olmamız gerekiyor. Yasemin inşallah çok hızlı giderken <laughs> kaza yapmayız. Benim çenem yüzünden kafası karışabilir çünkü. Neyse bakalım, adım adım her şeyi anlatacağım, göstereceğim, paylaşacağım. Birlikte bakalım nasıl zaman geçireceğiz. Çok geç kaldım şimdi, Yasemin <laughs> çıldırmıştır, kesin çıldırmıştır. Ama elimde olan bir sebepten dolayı değil. O yüzden hızlı hızlı hemen size kombinimi gösterip hemen aşağı inmem lazım. Beni dilimlemesine az kaldı. Tada, kombinim bu şekilde. Bunu biraz uyumlu seçmeye çalıştım. Yine geçenki giydiklerim. Yani bence hem soğuğa göre hem ne bileyim arkadan fermuarlı, lastikli değil. Bence gayet tatlış. Kıvırcıklığımdan ödün vermiyorum çünkü yıkadığım gibi çıktığımdan uğraşacak zamanım yok. Bu arada videoyu kapatmadan size kesinlikle dışarıdaki manzarayı göstermem lazım. Şimdi buraya geldik. Yasemin tavsiye etti. Çok taze ve çok güzel yapıyorlarmış. Şimdi ben demin konuştum onlarla. Karışık yaptırıyorum 1 kilo kadar. Böyle her birinden dilediğinizden alabiliyorsunuz. Aynen dolaptaki mi? <laughs> Bunu demin görmüştüm. Çok güzel. Ama ben hazır hazır onlardan aldığım için bunu bir dahakine gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Düşüncelerini alabilir miyim?
Arabamın bozulması konusunda mı? Arabanın içine sıçtım. <laughs> Bu gerçek. Çünkü o uyarı yakıyordu. Ben bakmıyordum.
Telefonum çalıyor galiba.
Özlem arıyor.
Evet.
Tam buradan çıktık dedik gidiyoruz kızlara.
Samet gelecek.
Baklavada biz yiyoruz maalesef çünkü araba bozuldu.
Can'ın arabası ablası. O yüzden.
Geçen gün de ablamın arabası bozulmuştu. Bu ara fazlasıyla uğursuzluk getiriyorum galiba.
Götürmeyeceğim. Bırakacağım işte benimkisi gelecek. Arabayı götürecekler ama o da bir gün iki gün alır artık.
Neyse, mecburen iptal etmek zorundayız. Çünkü bir arkadaşımıza söyledik, hani o da onunla da buluşacaktık.
Gidip alacağım. Araba.
Ama o gelemiyormuş. Buradan gitmemiz de zaten son araç. Yani şu an saat neredeyse 5 civarı olması lazım. Son araç da oradan 6 yani kalkıyormuş. Yani zaten buradan gitmemiz hani bir saat 6'da orada olacağız. Gittiğimiz gibi gelmemiz gerekecek. Taksiyle de gidebiliriz. O yüzden gidemiyoruz maalesef. Evet, eğlencemiz biraz yarım kaldı. Aslında dışarıdayım, rahat da konuşabilirdim de neyse hadi yolumu uzatayım biraz. Şimdi aracımız bozuldu. Arkadaşımın aracı bozulunca da ne yaptık? Tabii dolmuşlarla herkes kendi evine gitti. Ben şimdi indim, bir şeyler aldım. Çünkü akşam burada bazen, şimdi bakkaldaki abiyle de konuştuk. Hani herkes aynı anda klimaları vesaire bir şeyleri yüklenince aynı saatlerde herkesin çıkış saatiyle bir oluyor. Doğal olarak elektrik kaldırmıyormuş ve birkaç saatliğine elektriği bilinçli olarak kesiyorlarmış. O yüzden kibrit falan aldım. Zaten mum vardı. Gideyim biraz yerleri toplayayım, temizleyeyim. O zaman siz de benimle olursunuz zaten. Zaman geçiririz. Şimdi geldim yine. Of ya, sanki hiçbir şey böyle istediğim gibi gitmiyor. Ne bileyim, uğursuzmuşum gibi geliyor. Yine de moralimi düşürmeyeceğim. Hani dediğim gibi izin günüm. Bugün gezemedik, bir nazara geldik ama hani araç arızalanmasından dolayı oturamıyorum. Bilmiyorum, en azından bir temizlik falan yaparız. Odayı falan toplarız. Sonra nasıl yapalım? Tarakları falan yıkamam lazım. Sirkeli su alacağım. Hemen hem karşı komşumuz hem iş arkadaşım olan sevgili dostlarımdan. En azından odada zaman geçiririz. Film falan izleriz. Ay bu hiç bana göre değil. Hiç sevmiyorum. Gerçekten hani bir şey planlıyorum, yapıyorum. Hani yolunda gitmiyor ya. Tabii ki hayırlara vesile olsun. Demek ki böylesi gerekiyormuş. Belki yola devam etsek araç arızalanması bir kaza maza olacaktı belki, bilmiyorum. O şekilde düşüneyim. Moral bulmaya çalışıyorum. Yani ama yine de insan üzülüyor ya. Yani gerçekten gitmeyi görmeyi çok istiyordum. Hem Özlem'i, işte Emine'yi, kızlarını gerçekten hani özledim. Emine'yi de çok özledim. O da gelecekti. Ne yapalım, sağlık olsun diyelim. Tütsü mum falan yakacağım. Hani tütsünün kokusu da sakinleştiriyor. Mum da iyi geliyor sanki. Böyle bir mayıştırıyor. Sakin sakin güzel bir müzik ile artık odamızı falan toplarız. Sonra dediğim gibi ya film izleriz ya bir şeyler yeriz. İndim aşağıdan marketten bir şeyler aldım demin. Onları falan içeriz. Nodle aldım. Onu yaparız. Aslında tokum şu an. Uf, baklava falan almıştım ya. Hep birlikte yiyecektik. Güzel olurdu hep birlikte yeseydik. Neyse, bir dahaki buluşmalarımıza.
Çok bakmayın kız, gözünüz kalır. Şöyle. Kafanız kadar.
Şimdi sizi buraya alalım.
Yani gördüğünüz gibi bazı şeyler ters gidiyor, bazıları yolunda gidiyor. Hani elimizde olmayan şeyler var ama her daim her şeyin hayırlısı demek lazım. Çünkü ne zaman ne olup ne biteceğini bilemiyoruz. Yani biz bilemiyoruz, kimse bilemiyor ki Yüce Mevlam'dan başka. Yani bugün gerçekten üzüldüm ya. Hani zaman geçtikçe biraz daha diyorum keşke gitseydik. Şu keşke kelimesinden nefret ederim. Benim için güzel, dinlenebileceğim bir gün olacak. Şimdi çamaşırları falan da yıkarım. Güzelce zaten daha sadece kabasını topladım. Doğru düzgün toplamadım da. Temizlik zaten yapmadım. Şimdi her şeyi bir yapayım. Bir kendime geleyim. Şimdi tapırma su doldurayım, geliyorum hemen. Yani bugün pek düşündüğümüz gibi olmadı ama yine de hani her şerde bir hayır vardır derler ya. Benim dediğimde şu an öyle bir şey olacak. Çünkü ne oldu? Belki onların bir işi olacaktı. Hani bizim için erteleyecekti. Hani hep iyi düşünmeye çalışıyorum. Çünkü elimden bir şey gelmiyor. Dinlenebileceğim, meditasyon yapabileceğim, temizlik yapabileceğim, ne bileyim kendimi toplayabileceğim, kendime gelebileceğim bir gün olacak. Zaten <laughs> ne kadar gezmeyi sevsem de, her izin günümü bunu harcamak istesem de, ah, çok güzel kokuyor. Zaman zaman kendimize bile fırsat bulamayabiliyoruz. Hani dışarı çıkınca sakinleştiğimi, bana iyi geldiğini hissederken bazen gerçekten durduğun yerde bulunmak, hani sadece hareket etmeden sakinleşmek, biraz ruhunu dinlemek iyi geliyor bence. Yani bunu herkesin de yapması gerekiyor. Şu an kendim yaptım ve iyi geldiğini hissettiğim için söylüyorum. Tabii gitseydim de eğlenirdim. O ayrı bir konu. <laughs> Ne yapacağım şimdi? O değil, ne izlesem acaba?
Var mı aklınızda bir şeyler? Netflix üyeliğim kalmadı. Buraya gelirken ben son bir iki şeyi neydi o? Ya sürekli girmiyorum, girmiyorum. Hani ne izlesem acaba? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyorum ama eğlenceli de bir şey izlemek istiyorum. Şimdi YouTube'a gireceğim. Uf, yine duraklatıldı diyor. Gülebileceğim bir şey izlemek istiyorum. Netflix falan açacaktım ama onlara üyeliğim kalmadı. Daha doğrusu kredi kartımın son kullanma tarihi geçmiş. Yeni kredi kartımı onu bağlamam lazım. Bundan dolayı ödeme yapılmıyor. Yapılmadığı için de işte şey olmuyor, açılmıyor. Yeni kredi kartım geldi dün ama ben daha herhangi bir şey yapmadım bununla ilgili. İşte uğraşmak da istemiyorum aslında ya. Normal herhangi bir yerden hemen yazıp girebileceğim bir şey izlemek istiyorum. Sadece komik olsun. Yani tavsiye edeceğiniz bir şey olursa siz bana söyleyin. Zaman buldukça yine bakarım, izlerim. Bir de bana gerçekten iyi, hani en anlamayacak insanın bile anlayabileceği. <laughs> Hani bundan başlarsam çünkü daha rahat ilerlerim diye düşünüyorum. Bir çevirmen bulmamız lazım. Yani bu konuda siz de bana yardımcı olabilirsiniz umarım. İngilizceyi çok çözmüşüm gibi ya da çok konuşuyormuşum, hani çok iyiymişim gibi. Koşa koşa hemen gittim Almanca öğreneceğim diye. İşte bununla ilgili de biraz destek almam lazım. Bunu bir şahıstan ziyade şu anlık online ders hariç, online ders de olabilir tabii ki birileri ama hani birebir dışarı çıkıp gidecek bir zamanım yok. Zamanım daha doğrusu bunu ayırmak istemiyorum. Öğrenmek istiyorum ama hani evdeyken online olarak çalışabilirim ya da çekilen videolardan bir şeyler izleyebilirim. Birkaç birine baktım. İyi olduğunu düşündüğüm kişiler var ama sizin de tavsiye edecekleriniz varsa tabii ki bakarım. Eğer anlayabildiğimi düşünüyorsam onlarla devam ederim. O yüzden tavsiyeleriniz varsa mutlaka hani bir gözden geçireceğim. Yazmanızı rica ediyorum sizden. Neler izlesem? Uf, İzmir'i de çok özledim. İzmir'le ilgili bir şeyler izlemek istiyorum. Şimdi Hadi İnşallah'ı gördüm ama yabancı mı izlesem ya? Ya gülmek istiyorum ama dansla ilgili şeyler de izlemek istiyorum. Böyle dans eden insanlar olsun. Ama genel olarak hani gülen, mutlu olan insanları görmek istiyorum. Dans filmleri mi desem? Bakalım. Sokak dansı falan çıkıyor ama. Sanırım Bizans oyunları. Böyle bir şey daha önce izlemiştim de şu ne acaba ya? Sanırım bir şey buldum. Deneyeceğim.
Ya karanlıkta görüntü kalitesi çok kötü, farkındayım. Ama daha rahat izleyebiliyorum. Çünkü sadece bilgisayarın ışığı bile yeterli. Onu bile kısıyorum. Daha dinlendirici ama şimdi biraz nodle falan yapmam lazım. Su falan ısıtayım. İşte tencere var mıydı? Tencereye de koymayayım ya. Kaseye koyup üstüne tabak kapatacağım sanırım. Öyle demlensin de dinlensin diye. Şimdi bir lambayı açayım da. Bu arada yatağımı yine bozdum çünkü battaniyeyi <laughs> böyle etrafıma sardım durdum. Zaten bir film için işte su, belki abur cubur ve bir peçete <laughs> yeterli. Ara ara alırım diye planlıyordum ama şu anlık gayet güzel gidiyor. Dobli miydi adı? Öyle bir şey. Tatlı bir film. Geliyorum şimdi. Isıtalım da nodle yapalım. Kase olarak bunu kullanacağım. Ama bunun üstünü kapatabileceğim bir şey bulamadım maalesef. Başka bir tabak falan denedim ama hani kenarlardan falan çıkıyor. Sıcak su olacağı için bunun içinde her türlü demlenecek. O yüzden çok da bir fark olacağını sanmıyorum açıkçası. Ay inanmıyorum ya. Neyse bulyonu koydum zaten. Çok da fazla bir şey yapmadım. İşte bir de ikili paketi vardı. O ikili paketten acı olanı değil de o bulyon gibi olanı koydum. Zaten bence bulyonu koyabilirsiniz. Hani şu toz direkt zaten bence bulyon. Yani çok da bir şey değişmiyor diye düşünüyorum. Şimdi sıcak suda olsun. Hemen dökeyim. Sonra bu demlensin. Ben filmime devam edeyim. Şimdi kaynamış suyumuzu dökelim bunun üstüne. Aa, buhar kameraya doğru geliyor. Bunu ben bayağı suda bırakacağım şimdi. Ya da acı sosunu da mı döksem ya? Olabilir aslında. Şunu iyice dökmüştük.
Şimdi bu kısmını zaten yeterince dökmüştük. Şimdi acıdan da dökeceğim. Yaparken tam yapalım bari. Acı dediğim normal pul biberimsi bir şey işte. Yani direkt pul biber var. O garip sosları yok. Zaten artık Türkiye'de yapılıyormuş. Buraya öyle geliyormuş. Normalde yurt dışından geliyordu. Biz o şekilde yiyorduk ve doğal olarak yurt dışında yapılan yerlerin sosları nasılsa bunu ona göre yapıyorlardı. Yani noodle'ın isim hakkı gibi bir şey olmuş ama bazı şeyleri Türklere göre değiştirmişler. Atıyorum pul biberini işte tam bizim oralara göre yapmışlar. O sıvımsı bir şeyi vardı yine acısının içinde. Artık ne bilmiyorum. <laughs> Benzine benzeyen ya da tiner mi demeliyim artık. O yok mesela. Şimdi bu biraz daha yayılsın. Sonrasında demlensin. Güzelce yiyeceğim. Evet. Ya yemek yerken film izlemeye bayılıyorum. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum ama mesela uzak doğu yemekleri oluyor. İşte başka ülkelerin. Mesela bizimkiler de yapıyor ama yerken bizde hani ayıp. Hani atıyorum yiyip yayınlamayı bırakın. Hani başkasının canı çeker falan gibi şeylerden. Biz ülke olarak söylüyorum. Hani kültür anlamında böyle şeyler bize aykırı. Ama ben mesela başka ülkelerin çektiği videoları böyle iştahlı iştahlı izleyip o an yemek yemeye bayılıyorum. Hani böyle bir tane zayıf zayıf bir kız var ya. Dolu dolu yemek yiyor yiyor ama <laughs> doymuyor. Yani sürekli yemeye devam ediyor. Mesela onu sürekli izliyorum. Denk geldikçe bakıyorum yani. Hatta onu izledikçe gerçekten iştahım böyle kabarıyor. Ben de böyle yemek yemiyorsam o an hemen bir şey alıp böyle tık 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 kemirmeye başlıyorum. Hemen yemeye başlıyorum. O yüzden seviyorum öyle şeyleri. Beğeniyorum yani. İzlemeye de devam ediyorum. Şimdi benim yemeğim de güzelce demlensin. Ben şimdi hem filmi izleyip durun bir bakayım tadına. Şimdi şöyle şu anlık. Uf, kase de biraz daha yumuşasın. Nasıl çayı demliyoruz? Bunu da demliyoruz yani. Çok bir şey değil bence. Bir de ben bunun suyunu falan da seviyorum. Gerçekten evde bulyon falan olsaydı kesin katmıştım. Bakalım. Yumuşasın, şişsin. Sonra yiyelim.
Kraliçe ölüyormuş. Bize bırakın. Doktor Dolittle mekana geldi.
Durun, beni bekleyin.
Doktorla birlikte olduğunu iddia eden bir düzenbaz yakaladı.
Doktorun çırağıyım.
<laughs> Bir de bu.
O da gelebilir Garrett.
Çırağım olduğuna göre.
Ya bende o his oluyor ama bilmiyorum sizde oluyor mu? Şey oluyor, plastik tadı geliyor gibi oluyor. Şimdi mesela bu hani böyle yumuş yumuş olacak, iyice içine çekecek. İşte daha önce söylemiştim, demlemek gibi bir şey yani bu. Bir bakayım oldu mu? Aslında yumuşaklığı oldu gibi ama küçücük bir parçası da gelmiyor ki. Olmuş. Şimdi böyle izlemeye devam edeyim. İnternet o kadar kötü ki durdurup durdurup izliyorum. O da benim için gerçekten bir tık sinir bozucu olmaya başladı. Hadi tek seferde güzelce bir çekse, en azından ne bileyim bir yarım saatte bir falan dursa. Zaten kaç saatlik film. Canım sıkılıyor. İnternet yine gitti. Yani iki diyorum güleceğim. Hani iki gülmek bile bana fazla. Bekliyorum.
Tamam, bizzat ilgileneceğim.
O halde yola koyulalım. Cip, sen burada kalıp kraliçeyi koru. Bu çok önemli.
Tamam. Bekçi köpeği modu. Geri basın millet. Bu bölge bana emanet.
Bakar mısınız? Asla pes etmeyişinizi takdir ediyorum. Kraliçenin hayatı sizlere bağlı. Bol şans.
Pekala, marş marş. Önümüzde çok uzun bir yol var. Kimi
O da oradan iş atıyor. Allah. Durma lütfen. Ay, yandım. Acaba ben bugün iki tane videoyla
kendi başına açılamaz. Derin nefes alıyor şimdi.
çıkabilir miyim karşınıza?
Hadi sallanmayın.
Çok güzel ya, izleyin bunu.
Araba tıka basa doldu.
Zorlarsak bir kişi daha sığar.
Ve çay kutusunu koyup geldim.
Herkes dışarı. Gagandan çıkanı duymuyor musunuz?
Yaptı da kanatlarını açıp böyle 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 gitmek.
Ne kokusu bu Cip? Mürver ağacı mı? Baldıran mı? Değil. Değil.
Değil.
Tamamdır.
Adam işi biliyor.
Ne buldun bakalım Dolittle? Muhtemelen meselenin özünü. Zehre.
Okulda da böyleydi. Yaklaşın, yaklaşın. Çok ilginç bir şey diyeceğim.
Ya resmen yıkılmadım, ayaktayım diyorum. Çünkü bir türlü onu izleyemedim. Yani izliyorum izliyorum, internet gidiyor ve ben gerçekten çok sinirleniyorum, geriliyorum. Bu da bana iyi gelmiyor. Ne yapayım ne yapayım dedim, durdurdum. Orada bir beyaz bir çizgi oluyor ya. Dedim o dolsun. O dolarken de ben en azından işlerimi hallederim. Dalmışım. Odanın altını üstüne getirdim. İyi de oldu. Şimdi bayağı iyi oldu hatta. Ablam geldiğinde, işten döndüğünde hani <laughs> bir boynuma sarılır herhalde. Sonrasında da işte şimdi bitti. Ben de çekmeyi unuttum. Çünkü eğer çekersem aklımda bir video olduğu için işe odaklanamıyorum. Hani doğru düzgün yapamıyordum. Her şeyi sildim, süpürdüm, katladım, ettim, yenilerini yıkadım, bir şeyler oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi doğru düzgün hiçbir şey kalmadı zaten. Videoma devam edeceğim. Yani o filmime devam edeceğim. En azından biraz daha ilerletebilirim ama hala daha o beyaz dediğim çizgi doğru düzgün dolmamış. Demek ki internet hala daha sık sık kesilmiş. Ay çok geriliyorum. Hay izin günüm yani. Ay zaten her şey ters gidiyor. Bari sen de ol değil mi? Hani izleyeyim yani. Neyse. Bugün böyle kapanıyor. Çok fazla bir şey çekemedim. Yani belki video uzun ama hani içerik olarak çok kaliteli bir şey olmadığının farkındayım. Ama yarın daha güzel bir içerikle sizi karşılamayı planlıyorum. O zamana kadar kendinize iyi bakın. O videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Hani çekeceğim bir şeyler ama ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Şu an bir rutine sokamadım. Bir düzenim yok maalesef. Çektiğimde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.